Çok güzel bir denizle karşılaştım. Manzarası o kadar güzeldi ki denizin. Buranın köylüleri buradan benim biraz sonra yürüyeceğim yoldan keçilerini aşağıya indirip denize sokarlarmış ki yukarı doğru size göstereceğim. O kadar güzel ki burası. Lütfen asla bu şekilde ateş yakmayın. Özellikle böyle bir yerde. Ne kadar güzel her şey. Bu yolda yürümek, bu yolda araba kullanmak o kadar iyi hissettirir ki insana. Şöyle ağaçların arasından o kadar güzel bir mavilik var ki. Biraz zoom yapacağım. Düşünsenize, kız arkadaşınızlasınız. Geldiniz, oraya oturdunuz. Elinizde şarap kadehleriniz var. Ayaklarınız suda. Sessiz kalmak istiyorum. Sessiz kalma hakkımı kullanmak istiyorum. Oo, şuraya bakın. Ya aşık olacağım galiba <laughs> buraya. Orijinal deniz çuprası. Maalesef zıpkınımın mesafesi o kadar gitmediği için onları avlayamadım. Herkese merhabalar, herkese günaydınlar. Bugün çok güzel bir enerjiyle uyandım. Bu enerjiyi kaybetmeden kendimi hemen yollara attım ve yeni yerler keşfetme hayaliyle yola koyuldum. İlerlemeye devam ettim ve çok güzel bir denizle karşılaştım. Manzarası o kadar güzeldi ki denizin. Bu sahilin bir girişini aradım ve buldum. Aşağıda bir tane amca vardı. Buranın yerlisiymiş. Aslında Almanya'da yaşıyormuş ama buranın yerlisi sayılırmış. Onunla sohbet ettim. Abi dedim, buranın ismi nedir? Buranın adı nedir? Nasıldır? Ne diyorsunuz buraya? Sordum. O da bana sağ olsun bilgi verdi burası hakkında birazcık. Buranın ismi Avratçalı'ymış. Yerel halk buraya Avratçalı veya Keçi Sahili diyormuş. Neden Keçi Sahili diyorlar dedim. Çünkü eskiden buranın köylüleri buradan benim biraz sonra yürüyeceğim yoldan keçilerini aşağıya indirip denize sokarlarmış ki bitlerinden, pirelerinden arınsın hayvanlar. Yani burası Avratçalı ve Keçi Sahili adında iki isimli bir yer ve gerçekten doğa harikası bir yer. Önce sizlere ormanın sahil tarafına çıkmayan, daha doğrusu çıkan ama asıl plajımız tarafına değil diğer tarafa gideceğim ve videonun ilerleyen dakikalarında asıl sahilimize geçmiş olacağım. Umarım beğenirsiniz. Ben burayı gerçekten çok beğendim. Buradan bir önceki kamp yaptığım yer zirvedeydi. Burayı da kesinlikle ikinci sıraya yazacağımdan eminim. Sizler de bir sıralama yaparsanız Akyaka turumla ilgili gerçekten çok memnun olurum. Yorumlarınız, beğenileriniz, abonelikleriniz beni gerçekten çok mutlu ediyor. Ve hepinizi Instagram kanalıma bekliyorum. Çünkü şu an ekranda ufak bir şekilde gördüğünüz su içme videomda olduğu gibi gerçekten en komik, en tatlı anlar Instagram hikayelerimde yaşanıyor. Bence kaçırmayın. Yine de siz bilirsiniz. Ben şimdi aşağıya doğru yavaş yavaş ilerliyorum. Şu yol Akyaka tarafından gelen yol ve biraz daha ilerlediğimizde meşhur Akbük Koyu'na giden yol olacak burası. Ben arabamı geldim şu gölgelik alana park ettim ve bakın şurada aşağıda bir tane yol gidiyor. Görüyor musunuz? İsterseniz aracınızı buraya gölgeye park edip buradan aşağıya yürüyüp kestirmeden oraya geçebilirsiniz. Ama altınızda 4x4 bir araba varsa Şurada bir tane çöp kutusu var, görüyor musunuz? Şimdi ben o tarafa doğru ilerliyorum. Bu çöpün oradan aşağıya doğru çok güzel bir yol gidiyor. Ancak normal bir binek araçla buradan geçemezsiniz ki zaten yolun üzerinde tamponunu değil de bu ne denir ona, tamponun altına takılan onu bırakanlar olmuş. Sizlere bahsettiğim çöpün kıyısındaki yol burası. Bakın burada çok güzel bir uyarı var. Orman yangınlarına hassas bölge. Her zaman söylediğim gibi lütfen bu tarz ormanlık alanlarda asla ateş yakmayın. Çünkü çok gerçekten tabelada yazdığı üzere çok hassas bölge buralar. Bir kıvılcıma bakıyor her şey. Namık abi bayağı sövüyor çöp atan insanlara karşı ki haklı. Ben de sövüyorum ama sizler duymuyorsunuz, sizler görmüyorsunuz benim bu insanlara sövdüğümü ama tahmin edebiliyorsunuzdur onlar hakkında neler söylediğimi. Bu yoldan aşağıya indiğimiz zaman ki zaten en zor yerlerinden biri şu engebeli kısım. Buradan sol tarafa, Namık abinin gittiği tarafa doğru giderseniz güzel bir sahile çıkıyorsunuz. Ama ben önce sizlere bu bölgeyi göstermek istiyorum. Çünkü burası da çok güzel, inanılmaz güzel manzaraları var. Bu manzaraları kaçırmanızı istemiyorum ve tam şu an bulunduğum bu nokta var ya, o kadar güzel bir ferahlığı var ki şöyle yukarı doğru size göstereceğim. O kadar güzel ki burası. Klimalı ortamda oturuyormuşsunuz kadar serin, güzel esintiler geliyor. İlerlemeye devam ediyorum ve burada gerçekten böyle durup kamp yapabileceğiniz birçok nokta var. Mesela şu an görmüş olduğunuz yer gibi ben buraya doğru sizler için yaklaşıyorum. Biraz yüksekte kalıyor bu bulunduğumuz yer. Buradan aşağıya denize girmek için inip çıkması biraz zor olabilir. Ama ben denize öyle bir kere girerim, ondan sonrasında püfür püfür keyif yapmak istiyorum diyorsanız bu bölge gerçekten tam sizler için biçilmiş kaftan. Şu çöpleri atmayın. Hani toplayını da geçtim. Şu çöpleri geldiğiniz zaman yanınızda götürün en azından kendi çöplerinizi ve lütfen asla bu şekilde ateş yakmayın. Özellikle böyle bir yerde. Bakar mısınız? Ne kadar güzel her şey. Denize bakın, renklere bakın. Ağaçlar, kuşların sesleri, dalga sesi. Şu an serinliğini hissedemiyorsunuz ama hissetmeye çalışın. O kadar güzel bir denizden gelen ferahlık var ki burada. Şuraya bakın. Gerçekten aşk yaka diye bu bölgeye boşuna demiyorlar. Gerçekten aşk yaka lafını sonuna kadar hak ediyor burası.
İlerlemeye devam edeceğim bu yolun sonuna kadar. Biraz uzunca bir yol ama bence yürümeye kesinlikle değer. Küçük çaplı bir trekking yapmış oluyorum ben de bu sayede. Aslına bakarsanız gerçekten çok tatlı bir yolu var. Yani bu yolda yürümek, bu yolda araba kullanmak o kadar iyi hissettirir ki insana. İnşallah 4x4 arabam olursa o zaman böyle yerlere gönül rahatlığıyla girip gezebileceğim. Geliyorsunuz mesela buraya, arabanızı şuraya bırakıyorsunuz. Buradan aşağıya manzarayı izliyorsunuz. Bakar mısınız? Her santimi ayrı bir manzara, her santimi ayrı güzellikle. Kesinlikle Akyaka gezimin en üst sırasında burası. Kesinlikle en üst sırasında. Yoldan ilerlemeye devam edince şöyle ağaçların arasından o kadar güzel bir mavilik var ki biraz zoom yapacağım. Ne kadar belli oluyor şu an bilmiyorum ama ben kendi canlı gözümle gördüğüm zaman mesela şu bölge deniz lacivert ama şuranın rengi o kadar güzel bir turkuaz ki gerçekten böyle bambaşka ya, tarifsiz bir yer burası. Şuraya daha önce gelip ateş yakanlar olmuş. En azından etrafını kapatmış güzelce, hem rüzgar almaması için hem de ateşin etrafa sıçramasını engelleyebilmek için. Bu da bir şeydir ama yine de lütfen ateş yakmayın. Her yer bu şekilde çam iğnesi ve bunlar bu yaz sıcaklarında gerçekten kupkurular. Geçen videomda da aynı cümleleri kullandım ama bu tarz bir yerdeyseniz %90 ihtimalle esinti deniz tarafından gelecektir. Çünkü zaten arkanız gördüğünüz gibi sık orman, komple kapalı ve bu bölgeden esen rüzgar özellikle şiddetini artırırsa senin burada yaktığın bir ateş, yakacağın bir ateş rüzgarla birlikte şuradaki otlara sıçrayabilir. Bir tane kıvılcım bile yanması için sebep olabilir ve burada bir yer yandığı zaman havada da öyle bir rüzgar varken senin onu söndürme ihtimalin yok arkadaşım. Bak bunun bilincinde ol. Ben su dökerim, ben havlu atarım, söndürürüm diyor olabilirsin, söndüremezsin. Bu ateşler saman alevi gibi hızla büyür, hızla burayı yakar ve geçer ama ateş durmaz. Ateş ilerlemeye devam eder. Rüzgar onu ittikçe o ilerlemeye devam edecek ve bir yerden sonra artık şu gördüğünüz önce küçük fidanlar alev almaya başlayacak. Bu fidanlar zaten imkanı yok. Sen onu söndüremezsin. Sen itfaiyeyi aradın, itfaiye geldi, helikopter gönderdiler derken o sıçrayacak büyük ağacın şu kurumuş dallarına. Onlar alev alacak, onlar yukarıyı tutuşturacak. Bakar mısınız bu kozalaklar yanacak. Kozalak düştüğü zaman yere bomba gibi etrafa büyük bir ateş topu saçacak. Düştüğü yerdeki bütün bu otları yakmaya başlayacak.
Sen hapise gireceksin ki beter ol. Burada yangın çıkartırsan gerçekten beter ol. Sen hapise gireceksin. Yıllarca hapiste yatacaksın. Buradaki birçok bitkiyi öldürmüş olacaksın. Birçok hayvanı öldürmüş, birçoğunu da yuvasından etmiş olacaksın. Senin sadece ufacık bir ateş keyfin için değer mi bunların yaşanmasına? Birazcık, azıcık ileri görüşlü ol. Azıcık bir eylemde bulunurken azıcık ileriyi düşünün. Gerçekten başka bir şey istemiyorum. Yolun bu tarafının son kısmına kadar geldim. Bakın böyle çok güzel bir manzara bizleri karşılıyor burada. Buradan denize inebileceğiniz bir yer olarak yani bir ihtimal şuradaki çalıların arasından geçerek inebilirsiniz. Ancak indiğiniz zaman bile orası biraz yüksekte kalıyor. Tam olarak nasıl inersiniz bilmiyorum. Burası deniz için bence çok uygun değil. Çünkü aslında uygun ama benim biraz sonra gideceğim şu arka tarafta kalan yeri gördükten sonra zaten bu bölgeye deniz için gelecekseniz kesinlikle o tarafı tercih edeceksinizdir. Şimdi oraya doğru ilerliyorum. Yol ayrımına gelince tekrar kameramı açıp sizlere etrafı göstermeye çalışacağım. Şu an yol ayrımının olduğu noktaya geldim. Şimdi asıl yere doğru ilerliyorum. Asıl güzel yer çünkü bu tarafta. Bizim arabalarımız burada. Ben arabamı oraya park ettim. Burada ormanlık alandan aşağıya geçerek kestirme bir şekilde de ulaşabilirsiniz. Ya da diyorsanız ki ben o yoldan yürürüm, çalılıklarla uğraşamam. Tercih tamamen size kalmış. Az önce sizlere söylediğim şu tampon parçası bakın burada. Buraya gelen birisi demek ki şansını biraz fazla zorlamış ve bu şekilde aracının bir parçasını buraya bırakmış. Birisi başaramamış. Şu manzaraya bakar mısınız? Şu kütüğün üstüne bakın. Düşünsenize, kız arkadaşınızlasınız. Geldiniz, oraya oturdunuz. Elinizde şarap kadehleriniz var. Ayaklarınız suda. Başka hiçbir şey demiyorum. <laughs> Gerisini tamamen siz hayal edin. Ve bu tarafa baktığımız zaman ise şurada minik bir sahil var gördüğünüz gibi. Şimdi ben o tarafa doğru gideceğim. Bizim sahilimiz, bizim kamp yapacağımız nokta orası. Ben bugün kamp yapmıyor olacağım orada ama olsun, yine de denize gireceğim. Hatta denize dalış kıyafetlerimle de değil, direkt deniz şortumla birlikte girip sizler için birkaç görüntü alacağım. Hatta zıpkınımı bile yanıma almayı düşünmüyorum. Sadece serinlemek için ve sizlere görüntü çekmek için denize gireceğim. Çünkü bu kadar mesafeye dalış kıyafetlerimi taşıması gerçekten benim için zor olacaktır. Çekebileceğim o kadar çok manzara, o kadar güzel yerler var ki Gerçekten uzaklaşamıyorum buradan. Uzun bir video olacak büyük ihtimalle. Burayı geçtikten sonra bizleri bu güzel sahil karşılıyor olacak. Ve yolun ikinci bozuk yeri ise burası. Muhtemelen burayı bilinçli olarak bozdular, İnsanların gelmemesi için. Yukarıdaki yolu geçebilen bir araç burayı da gayet rahatlıkla geçer. Burası o kadar da kötü bir yol değil. 4x4 yüksek bir aracınız varsa rahatlıkla buradan aşağıya inebilirsiniz. Zaten manzara yavaş yavaş kendini göstermeye başladı. Bakar mısınız şuraya? Gerçekten sessiz kalmak istiyorum. Sessiz kalma hakkımı kullanmak istiyorum. Çünkü tamamen cırcır böceklerini duyun istiyorum. Deniz nasıl?
Harika. Gelmeyenin kendi suçu.
Oh maşallah. Şimdi sizlere etraftan biraz bahsedeyim. Hazır Namık abi de burada yokken. Birkaç noktadan şu şekilde kaynak suyu akıyor. Bakar mısınız ne kadar serin ve güzel bir su. Ben buradan içtim bu arada, buz gibi. Buraya geldiğiniz zaman karpuzunuzu vesaire bu noktaya atarsanız serin serin kalır. Bakın bir tane de burada var. İçilebiliyor bu su. Ben içtim. Tadı güzel. Birazcık böyle yavan bir tadı olsa da yine de bence tatmaya değer bir yer. Şimdi bu tarafa ilerleyeceğim. Buraya ben ilerlemedim az önce. Şu an sizlerle birlikte ilk defa ilerliyorum. Oo, şuraya bakın. Sandalyenizi buraya getiriyorsunuz. Tamam mı? Şu gölgelik alana. Buradan arkanızı dönüyorsunuz. Ve manzara bu şekilde. Ya aşık olacağım galiba <laughs> buraya. Gerçekten aşık olacağım. Burada yine ateş yakmışlar. Aferin yani gerçekten şu çalının altında ateş yakmak neyin kafası, nasıl bir kafayla yapıyorsunuz bilmiyorum. Biraz daha ilerleyeyim. Denizi de göstereceğim sizlere ve yüzdükten sonra su altı görüntülerini ekleyeceğim. Zaten şu an görüyor olursunuz. Ve suyun içi hakkında sizlere dilim döndüğünce bilgi vermeye, aktarmaya çalışacağım. Burada da bir kaynak suyu varmış. Bakar mısınız, su şu taşların arasından çıkıyor. Yokluktan, yani hiçlikten su çıkıyor ve bu şekilde denize doğru ilerliyor.
Buradan sonrasına artık ayaklarımız suya girerek geçiliyor. Ben şu an elimde kamerayla geçmeyeceğim. İleride başka bir plaj daha var. Oraya da yukarıdan iniliyordur muhtemelen. Orayı da tercih edebilirsiniz ama burası bence çok daha güzel. Denizin dip yapısı birazcık böyle ufak tefek taşlı ki rahatsız etmez. Kıyı kesimi ise şöyle küçük minik çakıl taşlarından oluşmakta. Çok tatlı her şey. Yine birisi sandalyesini kırıp burada bırakmış. Yanında götürse olmayacaktı çünkü. Bu tarafa geldiğimiz zaman ise gördüğünüz gibi çam ağaçlarının gölgesi var buralarda. Yani sıcaktan bunaldığınız zaman sandalyenizi getirip bu noktalara burada serin bir dinlenme keyfi de yaşayabilirsiniz. Aklınızda olsun. Biraz daha ilerleyeceğim, biraz daha bakacağım. Her yeri sizinle birlikte ilk defa keşfediyorum. Gerçekten heyecanla izliyorum ben de şu an manzarayı ki keşke benim gözümden görebilseniz. O kadar güzel ki şu an sadece benim kameramın baktığı yönü görebiliyorsunuz ama ben yürürken gözüm gerçekten fıldır fıldır bir o tarafa bir bu tarafa dönüyor. Çünkü hangi köşeye baksam ayrı bir güzellik. Hatta sizler için şöyle bir 360 derece dönüş yapayım. Bakar mısınız? Böyle arkamız kayalık. Üstümüz tamamen çam ormanı, çam ağaçları. Manzaramız bu şekilde. İnanılmaz güzel bir deniz. Mavinin tüm renkleri. Bir renk değil mavi huydur bende. Lafını gerçekten iliklerime kadar hissettiğim anlardayım. Yukarıdan sizler için çektiğim kütük olan kısma geldim. Şimdi o tarafa doğru da yaklaşacağım ve balık zıpladı orada. Koskocaman bir balık. Gördünüz mü bilmiyorum. Sanırım kefalli. Gerçekten iri bir kefalli. Zıpkınımı alıp gelmem gerekecek sanırım. Bakar mısınız ya? Şuraya gelip kız arkadaşınızla oturduğunuzu hayal edin. Allah'ım nasip et, ne olursun nasip et. Denize girip çıktım ve başıma neler geldi, deniz nasıl, sizlere hepsini adım adım anlatacağım. Çok düşündüm, dalış kıyafetlerimi aşağıya indirsem mi, tam ekipman, tam teçhizat mı girsem denize? Sonra dedim ki hiç gerek yok, sadece birkaç tane görüntü alayım. Bir de benim ufak bir 60'lık zıpkınım var. Onu yanıma alayım, belki dedim yakınımda balık görürsem, bir şeyler görürsem avlamaya çalışırım. Olmasa da olur diyerek aşağıya indim. Dalışa geçtim. Denize girer girmez karşıma 6-7 tane iri iri gerçekten güzel boyda çupralar çıktı. O kadar güzellerdi ki bembeyaz böyle orijinal deniz çuprası. Maalesef Zıpkınımın mesafesi o kadar gitmediği için onları avlayamadım. Denizin içinden şimdi sizlere biraz bahsedeyim. Deniz çok çabuk derinleşiyor ve yaklaşık bir 10-20 metre sonrasında inanılmaz derinliklere ulaşıyor. Ben bayağı bir ileri gittim. Gerçekten aşağıya baktığım zaman dibi göremediğim noktalar vardı. Birkaç palet çırptıktan sonra o derinliklere direkt ulaşıyorsunuz. Denize girer girmez sizleri zehirli deniz kestaneleri karşılıyor. Ben kendimi suya bıraktım. Maskemle aşağıya bir baktım. Her yer zehirli deniz kestanesi. Yani burada yüzmeye gelecekseniz çıplak ayakla kesinlikle girmenizi tavsiye etmem. Ben çeşit çeşit balık avladım zıpkın ile. Ancak hala henüz çupra avlayabilmiş değilim. O da bir gün nasip olur inşallah. Şimdi sizlere etrafı şöyle son bir kez daha gösteriyorum ve drone uçuracağım ardından. Drone'umu uçurduktan sonra ise benim buradaki vadem doluyor. Yollar beni bekler, yeni yerler beni bekler. Keşfe devam etmem lazım. Buraya kadar izlediyseniz hepinize gerçekten çok teşekkür ederim. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Buraya kadar gezdiğim Akyaka'daki koylardan en beğendiğiniz koy hangisiydi? Benim için en güzel koy kesinlikle burasıydı. Ben en çok burayı beğendim. Bilmiyorum siz en çok nereyi beğendiniz? Yorumlarda lütfen bana belirtin. Kendinize çok iyi bakın. Belki şimdi bir yere daha uğrarım. Belki de eve geçerim. Hepiniz iyi ki varsınız. Daha iyi yerlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Akyaka turuma kaldığım yerden devam ediyorum. Şöyle bir sıkıntı yaşadık. Özetle ondan bahsedeyim. Ben video şu an editlerken bir koyu atlamışım. Yani Turnalı tarafında bir kamp yaptım. Normalde şu an sırada orası vardı. Orayı paylaşmam gerekiyordu. Ama ben orayı atlamış, Avratçalı koyunun videosunu yapmışım. Bizim bu hafta taşınma olaylarımız var. Bu yüzden biraz olaylar bende karışmış. Ufak bir atlama yaşansa da çok da problem olacağını sanmıyorum. İki yerinde zaten detaylı yol tarifini sizlere videolarda vereceğim. Bahsettiğim Avratçalı koyuna ulaşabilmek için öncelikle haritama Akyaka yazıyorum. Haritamın arama kısmına Akyaka yazdığımda beni Akyaka merkeze getirecek. Bu kısımları biraz hızlı geçeceğim. Daha önceki videolarımda birçok kere bahsettiğim için Akyaka'dan Bodrum'a giden yolu takip ederek, Akbük plajına doğru giden yolu takip ederek ilerliyoruz. Şu an sizlere işaretlediğim noktada Aheka Plajı ve Zeytinlik Koyu isminde kamp yaptığım, çekimini yaptığım yer yer alıyor. Bu yolu biz takip ettiğimiz zaman uzunca bir süre ilerlememiz gerekiyor. Bayağı bir gidiyoruz. Yarım saat 45 dakika belki sürer. Ben çok yavaş gitmiştim aslında. Normal hızla gidince ne kadar sürer bilmiyorum. Bu yolu takip ediyoruz. İnanılmaz güzel manzaralı yollardan geçiyoruz. Ta ki nereye kadar? Tam bu yuvarlak içine aldığım yere gelene kadar. Şimdi yakınlaşacağım sizler için buraya.
Ve yavaş yavaş o bölgeye doğru yakınlaşıyorum. Bakın haritada Keçi Beach olarak bir yer çıktı. Ancak benim kamp yaptığım yer, benim çekim yaptığım yer bu Keçi Beach yazan bölge değil. Ben çekimimi şu bölgede yaptım. Hatta şurada bir ufak bir şey var, görüyor musunuz? Bu da denizin içindeki o düşen büyük kütük parçası. Benim üzerinde şarap için sevgilinizle dediğim yer burası. O Keçi Beach ise karşıda da bir koy var dediğim yer. İsterseniz bu bölgeye de gidebilirsiniz elbette. Ben bir dahaki Akyaka turumda oraya da uğramaya çalışacağım. Buraya geldiğiniz zaman aracınızı bu bölgeye istediğiniz yere park edebilirsiniz. Ama bana sorarsanız tam burada bir küçük araba var. Bu arabanın oraya park ettiğinizde buradan aşağıya kestirme bir yol iniyor. Buraya park edebilirsiniz ya da benim yaptığım gibi şu bölgelere park edip buradan yürüyerek aşağıya ulaşabilirsiniz. Zaten uzun bir yürüme yolu yok, kötü bir yolu da yok. Gayet düzgün bir yol. Biraz daha şimdi haritadan uzaklaşacağım. Daha net görün neresi olduğunu. Gördüğünüz gibi Akbük Koyu'na çok yakın. Umarım hoşunuza gitmiştir video. Bir aksaklık olduğu için gerçekten biraz modum düştü bir yeri atladığım için. Ama artık yapacak bir şey yok. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.